Saçım arkadan ne kadar güzel duruyor.
Vesaire konusu.
Aldım. Ben bu zaman çok ağrıyor mu dizim? Kamerayı. Videonun kapak fotoğrafını çekeceğim. Bir tane de yakından alacağım. Bu kombinimi bir önceki videodan hatırlıyor olabilirsiniz. Biraz Hakan'la sohbet videosu çektik. Eğer onu izlemediyseniz eğlenceliydi. Buradan ya da buradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi normal vloga geçtim. O yüzden bu kadar süslüyüm. Genelde evde bu kadar süslü olmam ama sizin için özel hazırlandım. Her neyse, şu anda umarım sesim geliyordur. Eve böyle yeni bir şey aldım. Hemen onun açılışını yapmak istiyorum. Çünkü çok uzun zamandır eve yeni bir şey almıyordum ve bu hissi unutmuşum. Böyle evi güzelleştirme, yaşadığın alanı iyileştirme. Bu yüzden heyecanlıyım. Direkt video bununla girmek istedim. Ve birkaç şey aldım. Kargo, işte ruj falan almıştım. Ve bir çanta. Onlara da bakarız ama önce ev şeyi. Hakan! Şimdi evet. Bunu böyle en azından taşınana kadar video arka planım, yani kombin video arka planlarımı birazcık güzelleştirmek istedim. Bu yüzden de çoğu yerde gördüğünüz o şeyden aldım. Videolarımı artık boydan şekilde buradan çekmeye karar verdim. Ve burası çok böyle boş ve kirli kalıyor. Yani kirliden kastım şu pencere pervazlarının yanında asla sökmeyi beceremediğimiz bu hani yeni pencerelerde etiket takılı olur ya, biz bu evin ilk yaşayanlarıyız. Geldiğimizde onlar takılıydı ve bunları asla çıkaramadık. O yüzden bunlar çok kirli görünüyor. Nasıl çıkarabilirim bilmiyorum. Her şeyi denedik, olmuyor. Bu yüzden ya buraya aldığım o dolabı koyacağım ve bu sayede yan tarafım biraz daha hareketli ve daha güzel görünecek, ya da bu dolabı şu karşıya koyacağım ve dikey şekilde kombin videolarımı orada çekmeyi planlıyorum. Şimdi Hakan'ı bekliyoruz çünkü bir şeyleri takma çıkarma konusunda hiç iyi değilim ve hiç hoşlandığım şeyler değil. Mesela bana asla Lego, puzzle yaptıramazsınız çünkü çok sıkılıyorum. Hoş geldin.
Artık orası.
Öyle mi?
Yani Mısır gözde bir yer artık tekstil vesaire konusunda.
Türkiye'ydi.
Maliyetler.
Bunları sonra yatak odamız büyük olunca komodin olarak kullanırız iki yatak başına.
All the time you wasted here will never come again. If only some True talent never shows. It's easier to fool the
Bariz şekilde yamuk duruyor. Ama onunla yarın ilgileneceğim çünkü geç bir saat zaten yaparken biraz ses yaptık. Bunu da yani yarın yaparız çünkü yani yaparken ses yapıyoruz. O yüzden seninle yarın ilgileneceğim. Bayağı yamuk duruyor. Umarım sorun şu plastik ayaklarındadır. Neyse diğer kargolarıma bakalım. Böyle yine Ikea'dan yastık kılıfları almıştım. Ne deniyordu buna ya? Bunlar ne deniyordu? Bu koltuğun üzerine konulan kare yastıklar ne deniyor? Bir şey deniyordu. Karyo burada yazıyor mu? Tabii ki de her şey İsveççe. Her neyse. Koltuğun üzerinde şu an şöyle göstereyim. Böyle zümrüt yeşili bir battaniye var. Ne denir buna? Koltuk şalı mı deniliyor? Böyle bir şey var. Ve kırmızı böyle çizgili alırsam biraz yılbaşı ruhu gelir eve diye düşündüm. En azından yılbaşına kadar koltuklarda bunlar durabilir ama bunlar kare. Bizim koltuklarınki böyle dikdörtgen, o yüzden şey aldım, kare. Ama henüz kargoyu açmadım. Bence yanlış yollamışlar çünkü bunlar da kare. Kargo benim mi bu? Evet benim. Yanlış almış olma ihtimalim yok ki. Onlar yanlış yolladı o zaman. Böyle şeymiş bunlar. Açınca muhtemelen geri şişecek. Ama asıl soru. Acaba ölçülerini doğru aldım mı? Yani uygun mu birbirine? Gerçekten çünkü bakmadım. Ben böyle bir insanım. Yok, bu da büyükmüş bayağı. Bayağı büyük. Okey, o zaman ilk yastığımızı açalım. Bakın şişiyor. Teknoloji. Ama beklediğim kadar şişmedi. Önce bir yıkanmaları gerek diye düşünüyorum. Pat diye koltuğa koydum ama merak ettim nasıl görüneceğini. Bir kargom vardı. Bu video böyle full kargo açıyormuşum gibi <laughs> oldu ama öyle denk geldi yani. Gerçekten günüm nasılsa hiç değiştirmeden anlık o şekilde gösteriyorum size. Bunu en son açarız. Benim diğer kargom nerede? Yani vlog için hani işte bugün vlog çekeceğim şunu yapayım gibi değil de gerçekten günüm nasılsa onu çekiyorum.
Kiko'da indirim vardı. Ruj almıştım. Neden her şeyden iki tane var derseniz bu benim, bu annemin, bu benim, bu annemin. <laughs> Bir de onu videodan önce açtım. Bu Golden Rose'un 223 numaralı dudak kalemini aldım. Dudağımda var. Çok beğendim. Böyle üstüne de parlatıcı sürdüm. Bu da annemin bu arada. Bundan da iki tane aldım. Bu annemin olanları ayırıyorum. Şunlar anneme gidecek. Benim olanları açalım. Ha, bunu zaten biliyorum yani. <laughs> Zaten çok uzun zamandır kullandığım şey, indirimde diye almıştım. Çoğunlukla aslında dudağımda zaten gördüğünüz şey. Böyle. Beni odaklama. Elimdekine odakla. Böyle Kiko'nun bayağı kalıcı bir dudak kalemi var. Ben bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Böyle sürdüğünüz zaman gerçekten çok kalıcı. Hani hiç geçmiyor. Keçeli kalem gibi bir şey. Bu 104 rengi ne çok cırtlak pembe, ne kırmızı. Böyle gül kurusumsu bir şey. Hatta elime sürüp öyle göstereyim size. En güzel rengi bence bu. Bu yüzden bu 104 renginden hazır indirime girmişken bir tane daha aldım. Ben ne olur ne olmaz makyaj organizerin içinde şöyle tepe taklak şekilde muhafaza ediyorum. Muhtemelen daha uzun kullanabilme sebeplerimden biri bu. Tam da böyle ıslak lip balm, renkli lip balm gibi bir şey aldım. Şimdi bunu deneyeyim. Aslında dudağımda zaten şu an ürün var ama. Sevdim. Çok böyle ıslak ıslak, nemli bir tane çanta almıştım. Çok beğenmedim. Böyle açmadan göstereyim. Ya böyle çok sade, şöyle kadrajdan çıkayım da çantaya şey yapsın, netlesin. Ben çok sade, dümdüz bir siyah çantam yoktu. Ama iade etmekle etmemek arasında kaldığım için şunu çıkarsam mı? Şimdi bunu çıkarırsam artık iade etme şansım olmayacak mı? Çünkü bunu bayağı çıkarılamaz şekilde takmışsınız. Şöyle bir çanta. Böyle çok sade bir çantam yoktu. Ve ne diyorsunuz? <laughs> Şu an üstüme cuk diye uydu. Genel olarak yani bilmiyorum. Şimdi sevmeye başladım. Şöyle içindekileri çıkarayım. Sonuçta her zaman bu kadar şekilli durmayacak bu çanta. İçine kamera alıyor mu peki? Benim için önemli şeylerden biri. Çünkü hiçbir yere kamerasız gitmiyorum. Muhtemelen almaz. Ama beğendim. Tamam. Bunu iade edip etmeyeceğim konusunda karar vereceğim. Alışverişimde her şeyi gereksiz zannettiyseniz hayır, yanılıyorsunuz. Kış için hazırlık yaptım. Böyle, buna ne denir bilmiyorum. Keçe gibi bir şey ve inanılmaz sıcak tutuyor. Böyle dümdüz simsiyah bir atkı aldım. Ve o kadar şu an ısındım. Yani şu an boynum ısındı. Öyle diyeyim size. Çok sıcak hissediyorum. Ben bunu bir de şöyle takmayı da çok seviyorum. Böyle nasıl takıyorduk ya? Böyle mi?
Hı. Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Böyle de seviyorum. Bir de aynısının demeyeceğim. Biri bir şey, biri başka bir marka. Bu böyle battaniye boy. Aynısının bordosunu aldım. Ve gerçekten beni ısıttı. Şu an ısındım ya. Şu omzum şu an ısınık. Ve bunu da böyle bu şekilde takmak için aldım. Çünkü nasıl oldum? Maşa ve Koca'daki ayı şey alışverişim, ya saçım çok kötü oldu. Alışverişim ilginçleşiyor. Çünkü biraz biraz ilginç bir şey var bunda. Ta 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 tam. Çok haklı bir sebebim var. Cosplay yapacağım. Bir şeyin kılığına gireceğim. Sizce ne olabilir? Böyle bir tane şapka aldım ve bunu beğenmedik galiba. Yani iade bence. Ne diyorsunuz? İade bence. Bunu gösterirsem neyin cosplay'ini yapacağımı direkt anlarsınız. Okey, anlayın. Böyle bir etek, böyle de bir üst. Ne cosplay olabilir? Bence anladınız. Ampul. Ama değişik bir ampul. Tombul. İri bir ampul.
We all just ants up on a hill,
Aşkım bu pizzalar o kadar senlik ki. Her yeri peynir.
Bakayım.
Bak.
digging, working the earth till we get our fill. Well, it's up and down and into the light and into the
Patatesleri bekleyeceksin.
<laughs> Bekleyeceksin.
dark, a terminal walk or a lost art that we've forgotten about. That rain, that rain, that rain, that rain, she's coming.
Ya böyle bir Amerikan filmi izlemek istiyorum. İşte
Ne gibi nasıl?
I was born to learn how to hold the line.
böyle şey, çekimlerin falan düzgün olduğu, korku değil. Ben gerilim seviyorum daha çok, korku değil. Ya böyle canavarlara falan inanmıyorum ya.
And I was born to march from the beginning to the end of my life.
What about his bar here in America? I mean, you have to admit there's some pretty crazy stuff up there. A lot of it is lined with killings.
He likes to stir up trouble.
One more night in my head. I'm stirring up dust and kicking cobwebs. Looking for a light I've never known. Will it be out in the wilderness or will it be homegrown? One more night with the dead.
Selam. Biz bugün aslında hastaneye geldik. Tam hastane çıkışı Serdemlerle buluşalım diye düşündük. Ama yetişme bilmiyorum. Saat 17.40'da hastaneye gitmemiz gerekiyor. Niye hastaneye gittiğimi sorarsanız da Hakan halı sahada sakatlandı ve dizi ağrıyor 2 haftadır. Röntgen çekilecek, bakılacak, bakalım ne var. Umarım Serdemler yetişir. Yani bizim en azından saat 17'deki randevumuz, hastane randevumuza kadar. Çünkü ona hediyesini getirmiştim. Umarım hediyeyi veririm. Evet, sen neler söylemek istersin? Sence dizinde ne çıkacak, menisküs falan var mı? Olabilir mi yani?
Bence bağla ilgili bir şey değil, menisküs olacak.
Peki hangisini tercih edersin?
Ya çok ileri bir seviye bir şeye benzemiyor.
Evet. Ama dikkat etmen lazım. Doktor sana halı sahayı yasakladı.
Doktor çok garip biriydi.
Onu anlatırım sonra.
I'm looking out for a place to rest. Things I would have done to be back again. Are you bleeding? Like I'm bleeding. Remember life so easy back then. Are you running? Where are you going? We used to be so golden. We could go all night. We could go all night. We came so close to find it all. Remember holding on in the back of your car.
We shared the truth behind our scars. Ooh, but we forgot what it means to hurt. When we were on fire, remember the fire. We used to be so golden. When we were on fire, remember the fire. We used to be so golden. Oh, are you bleeding? Like I'm bleeding. Remember life so easy back then. Are you running? Where are you going? We used to be so.
I go to bed early and I hope when I wake in the morning I'm someone different. And I wake up.
Delik yok.
Yok onda neyse. Altta da
Sence müzik zevki geliştirilebilen bir şey mi yoksa varsa var, yoksa yok olan bir şey mi?
Yani geliştirmek şimdi garip bir şey oluyor bence. Tabir oluyor. Yani müzik neydi de geliştiriyorsun? En gelişmiş müzik ne mesela?
Pop punk. Asker dolaplarını anımsatıyor mu?
Biraz.
O bu renk miydi o da?
Yok ya.
O da mı asker yeşiliydi?
Sarımsı bir şeydi sanki ya.
Bej rengi.
Galiba şimdi hatırlayamadım ama sanki öyleydi.
Vay be, gittin geldin unuttun.
Öyle. 2 yıl oldu.
Time undivided moves in circles, trapped like a wave in a tidal pool. Waves upon waves, the horizon in view, but out of reach. I've been saying that something needs to change.
I've been saying that someday I'll change.
Yolda sürat kargo uğrayabilir miyiz? Direkt yolun üstünde zaten.
Kulaklık aldın mı?
Aldım. Biz şimdi hazırlandık. Hastaneye gidiyoruz. Benim altın iğne kontrolüm var. Tekrar muayene olacağım. Bakacak Hakan'ı da röntgen, MR onları göstereceğiz.
Clouds roll by, glittering. I never thought they will let me in. A fading light, a distant call.
Şimdi almış mı?
Ahmet almış bilet.
Nerede?
Bizden gel.
Şimdi eve geldik. Evet, Hakan Altınok ilaçlarıyla beraber oturuyor. Bir daha halı sahaya gitmeyeceksin. Bitti.
Gideceğim. Doktor öyle söylemedi.
Söyledi.
Öyle söylemedi.
Dedik.
4 ay sonra ne yapıyorsan yap dedi.
Çünkü umrunda değilsin. <laughs> Neyse. Genel olarak bütün spor aktiviteleri 4 ay boyunca yasaklandı. Sadece yüzme serbest. Ve ben de Hakan Altınok'u yüzmek için, yani yüzmeye başlaması için teşvik edeceğim.
Tombul.
Bir daha halı saha yok. Çok ağrıyor mu dizin?
Yok, ara ara ağrıyor, sürekli ağrımıyor.
İyi. Merhaba. Kamerayı ben de böyle açmayı beklemiyordum. Hastaneden sonra işte ne oldu falan size şey yapmadım, updatelemedim. Hemen ondan bahsedeyim. Neyse işte hastaneye gittik. Kadıköy'ün gerçekten doktoru bile kendine has. İlk başta Hakan'ın neden halı saha gittiğiyle alakalı azarladı. Sonra da dedi ki ya illa çok mu şart gidip oynaman diyor. Ben de seviyorum futbolu. Git diyor. Git diyor, in rıhtıma diyor. Al aç biranı diyor. Öyle izle diyor. Yani şart mı ya gitmem diyor. O kadar rahat bir doktordu ki bayağı bir... Her neyse. Update'lerim bu kadar. Şu pilava bakayım.
Tam kargo açıyordum. Şimdi böyle bayağı bildiğiniz böyle böyle yapıp böyle sinirle atmışlar gibi. Her şey buruşuk ama neyse. Şöyle bir tane şey aldım. Bu kime, bu Hakan'a ya? Bunu geç. Böyle bir tane şey aldım. Rengi böyle solmuş. İnce. Sweatshirt değil ama body olmak için çok kalın yani. Böyle kalın güzel bir kumaş. Böyle bir şey aldım. Ve bunun fiyatı ya çok da ucuz değilmiş. 750 lira. Ama çok güzel yani her yerde her zaman giyilecek bir şey. Böyle bir tane kolye aldım. Böyle bir tane kolye aldım. Şu an çirkin görünüyor olabilir ama kombinleyince güzel olacak. Böyle hafif yine rengi solmuş bir sweatshirt almışım ama rengini çok beğenmedim. Yani gri bu, hiç solmuş gibi değil ki. Hakan bu solmuş gibi değilmiş ya. İade mi etsem bunu? Benim zaten böyle bir sweatshirt'üm var yani, ihtiyacım olsa onu giyerim. Ben bunu iade edeceğim. Dümdüz. Hiçbir şey yok. Ne kadar bir şey bir kargo. Bunun fiyatı çok uygundu. 490 TL. Bu da uygun değilmiş. Daha ucuz olabilir. Çok tatlı. Şöyle boğazlı sıfır kol bir body aldım. Böyle üstte inanılmaz yapışıyor. Böyle çok dar. Bu ara eve taktım. Bunlar güzel. Böyle iki renk yastık kılıfı aldım. Yani yatakta bizim yaptığımız yastık kılıfları genelde ya böyle tamamen işte siyah ya da tamamen beyaz oluyor. Nevresim takımı bir örnek oluyor. İki tane daha yastık koyacağım. Toplam 4 tane yastık olacak. Bitirince görürsünüz. Bir şey yapayım. Yapayım göstereceğim. Bunun ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. <laughs> Ya, bir insan neden 2025 yılında boş CD kutusu alır? Gerçekten bir açıklamam var. Burada böyle bayağı bir sürü CD koleksiyonum var. En son şunu almıştım, Avril Lavigne. Neyse, burada şu CD'nin şeyi kırık. Ve beni çok üzüyor her gördüğümde şöyle düşüyor. Kapağını kırıldı. Hiç eğlenceli şeyler almamış. Hep ihtiyaç yani bu tişörtler kışlık için şeydi. Kendime döner ısıtıyorum. Şu an saat 11-12 civarı falan. Ekmeğimiz bile şu an taze taze. Sıcacık. Isıttım ekmeği. Ben böyle dışarıdan alınan et dönerleri yiyemiyorum. Çünkü onların böyle arasından beyaz beyaz yağ şeyi çıkıyor ya. Biraz hardal, biraz acı mayonez. Böyle marketten alınan dandik dönerleri daha çok seviyorum. Hem et tadı pek gelmiyor. Hem de o beyaz şey olmuyor. Ketçap yok ya.
Benim böyle çok garip takıntılarım var. Mesela ekmek arası, sandviç tarzı şeylerin arasında turşu hiç sevmem. Ve turşuyu yuvarlak doğranmışsa yemem. Sadece kare kare doğranmışsa yerim. Yarın vlog çeker miyim emin değilim. Muhtemelen yarın vlog çekmem. Ama cumartesi günü böyle ailecek yemek yiyeceğiz. Yani öyle önemli bir şey değil. Bir maksat bir araya gelmek. Belki onu çekerim. Bu arada evin ışıklarını değiştirdik. Şu an siz biraz yine beyaz görüyorsunuz. Çünkü arkaya yine stüdyo ışığı açtım da. Evin bütün ampullerini sarı yaptık. Sarı ışık taktık. Aslında tam sarı da değil. Sarı da çok göz yoruyormuş. Tam ortası gün ışığı rengi diye bir ampul seçeneği varmış. Onu aldık. Ve şu anda böyle evde bir loş ışık hakim. Çok böyle şeyim şu an. Böyle hem mayıştım, uykum geldi, huzurlu hissediyorum. Birkaç saat önce işte kendimize sıcak vanilyalı çay yaptık. Yani çok böyle huzur. Evinizde beyaz ışık varsa hepsini def edin, hepsini sarı yapın. Ve huzurun gelmesini izleyin. Normalde benim çalışma masam falan her şeyi aslında şuradaki bilgisayarın olduğu odaya taşımıştık. Salondan taşıdık her şeyi ama bunu salonda yiyeceğim çünkü Hakan'ın canını çekmesini istemem. Çok geç bir saat yemek yemek için ve Hakan'ı tekrardan böyle bir diyet kampına sokmaya karar verdik. Beraber karar verdik. Ama şöyle bir handikapımız var. Hakan'ın spor yapması yasak. Sorun şu ki ben tam da spora başlamak üzereydim. Ve sporda ister istemez insan bir ekür arıyor. Spora gidip gelmek için değil. Sadece o mental için. Yani hadi yarın da spora gidelim, şunu yapalım. Mükemmel görünüyor mu? Evet görünüyor ya. <laughs> Hiç de öyle şey yapmayacağım. Ben bunu yiyip podcast falan dinleyeceğim.
I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue.
Saçım arkadan ne kadar güzel duruyor.
Why's it gotta be me?
Sizde de şöyle bir şey var mı?
What the hell am I supposed to do?
Mesela işte tezgahta hardal, mayonez falan vardı. Onları yerine yerleştirmeden ve işte kirlileri falan yerine koymadan asla yemek yemeye başlayamıyorum. Hani işte yemeğim bitsin hepsini bir arada yaparım falan.
I've been running
Hayır.
trying to catch my breath.
<laughs> Bunları yerine yerleştireceğim. Öyle yemeye başlayacağım.
I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I try my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly.